Sonra bu kadar boş konuşabilmesiyle şaşırtan bir insan. En azından konuşabiliyorum. Siz doldurursanız daha güzel olur.
Sinem Öztürk dünyadaki en başarısız oyuncu. Iyık. Hele o ağlaması yok mu? Öyk. Sana öyk. <laughs> Ne diyeyim buna? Öyk.
Özgür Özberk'in tüm yakışıklılığına rağmen baş aktör olamamıştı. Yetmedi, şimdi arka sıradakilere kadar düşmüş. Daha da bir şey demiyorum. Hayat bazen evet, bazen seçemiyoruz. Yapacak bir şey yok.
Az önce Erol Köse'nin evlerinin kapısına bir poşet içinde 10 tane peynirli, 23 tane kıymalı poğaça bıraktım. Allah'ım inşallah planım işler. Yok. Diyetimi kimse bozduramaz.
Kelime oyununa hoş geldiniz. İnce ince dokundurayım derken Bismillah. Nokta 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 kimdir? Cevap olarak da benim ismimi vermiş. Merakı olan efendim <laughs> araştırsın bulsun bu tweet'i. Ne yazık ki ben okuyamayacağım.
Açelya Akkoyun hayatımda gördüğüm en kazma yemek yapıcısı. 40 yıl aç kalacak olsam bu kadının yaptığı bir şey yemem. Belki de ne ya, boş ver. <laughs> Belki yersin. Bu kadar katı olma. Hele açlıkla hiç sınama kendini. Bir gün aç kalırsın, her şeyi yersin.